Hoş geldin. Ben Ayla Yaren. Ben kendime bir rehber ve bir yolcu diyorum. Nasıl diyecek olursan, yaşamım boyunca tabii ki ben de türlü zorluklardan geçtim ve bu zorlukları da aşmak için türlü yöntemler kullandım. Hayat bazen alt üst oldu, bazen bana çiçeklerini gösterdi ve ben de bu yüzden bu yolu yürürken, yani hala bir öğrenciyken, hala öğreniyorken hem sana yardımcı olmak için buradayım, hem de bu yüzden kendime rehber diyorum. Çünkü rehberler yolu aydınlatan birer fener gibidir ve ben de senin yolunu aydınlatmak için buradayım. Eğer senin de ihtiyacın olursa, sen de benim gibi bu yolda yürürken zorlanıyorsan belki benim rehberliğime ihtiyaç duyabilirsin. Ben de bu yüzden gerek birebir olsun, gerekse bu e, sosyal medya mecralarında olsun bildiklerimi paylaşıyorum ve rehberlik, önderlik yapmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz aile dizimi. Aile dizimi nedir? Bert Hellinger adında bir teolog, yani dinler uzmanı bir rahip e, Afrika'ya gönderiliyor ki kendi dinlerini yaymak adına. Ve bu dini yaymak için gittiği bir Zulu kabilesi, bir Afrika kabilesi onun e, çok dikkatini çeken bir ritüel yapıyorlar. Eğer bir problem varsa e, kabilede, mesela bir insanla ilgili bir sorun varsa kabilenin üyelerinden, bunu atalara danışıyorlar ve bunu danıştıkları bir ritüel yapıyorlar. İşte bu ritüelde de e, atalarına kadar gidiyorlar ve sonra e, teolog olan bu bilim adamı, aynı zamanda psikolog, bu sistemi bir sistem haline getiriyor. Aslında bu kabilenin uyguladığı şeyi bir sistem haline getiriyor ve e, onlarca yıldır e, yüzlerce kez e, benim de deneyimlediğim aile dizimi sistemini ortaya çıkarıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyada çok kabul gören bir sistem. Gerçekten kişilerde bir problem varsa sonsuz da bence faydalanılan bir yöntem. Şimdi size bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Bir dizi var biliyorsunuz, Netflix'te oynuyor. Bu dizi e, çok büyük farkındalıklar içeriyor ve ben gerçekten teşekkür ediyorum. E, yirmi yıldır ben e, neredeyse aile dizimiyle iç içeyim. E, ancak bu dizinin yarattığı kadar farkındalığı hiçbir şey şu ana kadar yaratamamıştı. Bu yüzden onlara şükran duyuyorum. Tabii ki orada senaryo gereği birazcık abartılar olacaktır. Yani halüsinasyonlar görmek falan yoktur. Ee, sadece siz evet o insan gibi hissedersiniz. Nasılını da birazdan anlatacağım.
Birincisi, e, bu bilgiler bize nereden akıyor diyebilirsiniz. Şöyle bir aktarımda bulunmak istiyorum. Genetik diye bir bilim var biliyorsunuz. Ve ben e, yıllarca çok rasyonel biriydim. Yani kapitalizmin, <laughs> rasyonalizmin en tepelerinde olan bir kişiydim diyebilirim size. Bütün inançlarım böyleydi. Ve tabii ki bu inançların yıkılması da kolay olmadı. Bu yüzden kendime yolcu ve rehber diyorum. Yıkılırken benim de temellerimin toptan sarsıldığı zamanlar olmuştu. Ee, gele-, gelecek olursak bu sistemi nereden biz hissedebiliyoruz? Yani o bir başka bir insanın anneannesi gibi nasıl hissedebilirim ben? Genetik biliminin altında epigenetik diye bir alt dal vardır. Bu alt dal der ki bizler nasıl kaş, göz, kanser geni, kalp geni vesaire gibi genleri atalarımızdan alıyorsak aynı şekilde e, duygu genlerini de alırız. Bunlar neler mesela? Ailede yaşanılan veya büyüklerin hissettiği şeyler olabilir. Örnek anneanne ya da babaanne ya da işte onun daha ilerisi sudan korkuyor olabilir. Bir tanesi köpekten korkuyor olabilir. Bir tanesi mesela büyük e, ailede intiharlar vardır. E, veya geçmişinde e, ailenin çok çöküşler, batışlar vardır. İflaslar vardır. Bütün bunlar genetik olarak da bize aktarılan şeyler. Yani genetik bilimi bize e, kaş, göz vesaire gibi fiziksel genlerimizin yüzde seksenini, yüzde yirminin de şu anda atalarımızdan gelen e, bizim epigenetik kodlarımız, duygular, hisler e, ve bilgiler olduğunu söylüyor. Epigenetik bilimi üç jenerasyon kadar geriye gitti. Bunu da nasıl yaptılar? Benim çok sevdiğim bir deney var. Fare deneyi, bayılıyorum bunu anlatmaya zaten. Daha önce benden dinlediyseniz birebir bunu, bu bölümü istiyorsanız es geçin. Şöyle ki bir fareler grubuna kiraz çiçeği koklatıyorlar. Bu sırada elektrik veriyorlar. Ve tabii ki bir süre sonra kiraz çiçeğini koklatmadan, pardon kiraz çiçeğini koklatıyorlar. Elektrik vermeden direkt sanki elektrik almış gibi farelerde tepkiler ortaya çıkıyor. Enteresan, evet. Yani bunu, bu deneyi hepimiz biliyoruz, buna benzer deneyler. Da bir enteresan olan şey çocuklarına, e, sonradan doğmuş çocuklarına bu deneyden sonra e, yine kiraz çiçeği koklatıyorlar ve asla elektrik vermiyorlar ama elektrik verilmiş gibi bu fareler korkuyorlar ve yine o tepkileri veriyorlar. Daha da enteresanı bana göre üçüncü kuşak olan torun fareler aynı şekilde e, kiraz çiçeği kokusu duyduklarında e, sanki elektrik verilmiş gibi tepkiler göstermeye başlıyorlar. Şimdi bak bakalım senin anneanneni, senin babaanneni, senin dedene, senin ninelerine, atalarına, onlardan aldığın kodların içerisinde acaba neler var?
İşte artık bilim de bunu kanıtladığına göre bizler yavaş yavaş rasyonel tarafında aslında e, ikna edilmesini sağlayabiliriz. Bilime sonsuz inanan biriyim. Aynı zamanda ilime de sonsuz inanan biriyim. Atalarımızın bilgeliğine de sonsuz inanan biriyim. Bizler atalarımızdan sadece olumsuz duyguları da almadık, olumsuz hisleri de almadık. Aynı zamanda bu toprakların mesela kadınları anaçlık, e, askerini koruma, vatanını koruma genleri de aldı. Bir de o tarafa bakalım. Her şeyi atalarımıza yüklemeyelim. Bunu bir tarafa koyuyorum. Ee, aile diziminde ortaya çıkan şey nedir? Her insanın bir aura alanı var biliyorsunuz ve bu alanın e, yaklaşık şu iki kolumuzu kaldırdığımızdaki sanki alan diye düşünün ve bütün çepeçevre sizi sardığını düşünün. Bilgi insanoğlunun aurasında da depolanır. Yani bizler beynimizi aslında küçük beynimizi bilgi depolamak için fazlasıyla kullanmayız. İnanılan odur ki bizler aslında bilgiyi şu aura alanımızda topluyoruz. Aura alanımız gün içerisinde başka insanlarla sürekli iletişim halindedir. Yani ben otobüsteki insanla yan yana oturduğumda yanımdaki insanın aura alanından aslında bilgi çekiyorum. Öyle değil mi? Bazen eve geldiğinizde bazı arkadaşlarınızla bile görüştüğünüzde tamamen kendinize böyle enerjiniz bitmiş tükenmiş gibi hissedersiniz. Çünkü onlar sizin aura alanınızdan, bazıları sizin aura alanınızdan aslında beslenir ve bilgi çeker. İnsanlara bilgi bu şekilde iner. Yani başkalarının bütün aura alanlarından sizler de bilgi alırsınız, siz de onlara bilgi verirsiniz. Çünkü morfogenetik alan dediğimiz, bu boşluk zannettiğimiz alan aslında bilgiyle dolu bir alandır. Hepimizin auralarında olan alan. Bu bir. İkincisi, bilgi bizim D N A'larımızda kodlanır. Bir gram, biz her insanda yirmi dört gram D N A var. Aşağı yukarı değil, tamamen. Ve bu yirmi dört gram D N A'da depolanan e, bilgi miktarı dünyadaki bütün bilgisayarları toplasanız neredeyse ancak dolacak kadar diye düşünün. Ne kadar çok insanın bilgi depolayabileceğini bir bakın. üç. İnsanın kuyruk sokumundaki son kemik aynı zamanda depolama alanıdır. Aynı zamanda dört. En büyük depolama alanı sıvı, sudur. İnsan bedeninin yüzde yetmişi yaklaşık suysa, peki bu suyun da bütün bir hafızası varsa bu kadar çok bilgi nasıl akıyor diye düşünmenize gerek bile yok. Çünkü düşünün ki dünyanın kurulduğu an itibariyle tek bir damla su ekstradan üretilmedi.
Ne oluyor? Yağmurlar yağıyor, yer altına iniyor, denizlere akıyor, tekrardan buharlaşma, tekrardan. Yani her bir damla su dünyayla yaşıt. Şimdi bütün yağmurlar, rüzgarlar, fırtınalarla, bütün yağmur tanelerinin bütün dünyanın etrafında hareket ettiğini düşünürsek ne oluyor biliyor musunuz? Bütün dünyadaki bilgi aynı şekilde bizim bedenlerimizde var demektir. Bu bilgiye kendimizi de biz başka yollarla açıyoruz. Başka bir deneye gelmek istiyorum sizinle. Ee, Purdue Üniversitesi vardır. Princeton pardon. Princeton Üniversitesi. Ee, Roger Nelson isminde bir doktor, tıp doktoru değil, bir çalışma yapıyor. Bu bir deney. Dünyanın şu anda altmış beş noktasında olan number generator dedikleri bir numara jeneratörü diyeyim size. İngilizcesini söyledim ki e, hayal etmesi daha kolay o e, cihazı. Küçük bir yazılıma bağlıyorlar ve bunu da bilgisayarlara bağlıyorlar. Bu deneyin adı dokuz on bir diye de arayabilirsiniz aslında. Hani şu on bir Eylül olaylarındaki şey. Ee, insan bilincini aslında ölçen, havadan ölçen cihaz diye düşünün bunu. İnsan bilinci boşlukta hareket halinde. Yani nasıl? Çünkü bizler yaydığımız enerjiyle e, dışarıya bilgi aktarıyoruz, dışarıdan bilgi alıyoruz. on bir Eylül olaylarında bu altmış beş tane, e, da o zaman kırktı, kırk tane e, numara jeneratöründen, bilgisayardan üniversitenin laboratuvarına bilgi gidiyor. Giden bilgi insan bilincini şöyle ölçüyor. Çizelgeler haricinde E K G düşünün. E K G çizelgesi gibi internette bolca var, araştırın. Ve bu E K G'ye bir giriyorlar ki on bir Eylül olaylarında inanılmaz bir dalgalanma var. Yani korku enerjisini direkt havada ölçebiliyorlar diyeyim size. Çok basitçe anlatmak istiyorum. Sonra çok daha enteresan bir şey var. Ee, bir gün önce yaklaşık e, bu bilgi bilgisayarlara daha erken gidiyor. Yani insan bilinci aslında olacak olanı da sezinleyebilecek kadar ileri düzey bir bilinç, bir şey, bir varlık ve Yaradan'ın bize bahşettiği bir bilgi. Şimdi bütün bunları topluyoruz aile diziminde. Diyoruz ki aile diziminde ortaya çıktığınızda o morfogenetik alan dediğimiz, yani ortak bilgi alanı açılır. Ve sizler niyet ettiğiniz zaman o insanın, e, dizim açılan kişinin bütün bilgilerine, bütün demeyeyim, yani ataları ile ilgili siz ne rol alıyorsanız, orada ne olması gerekiyorsa o bilgilere erişirsiniz. Zaten kendinizi anneannesi rolünde çıkıyorsanız anneannesi gibi hissedersiniz.
Kimisi aile diziminden şundan korkuyor. Buraya farklı enerjiler mi geliyor, ruhlar mı geliyor? Hayır, öyle bir şey yok. Yaradan'ın izniyle sadece o kişinin şifalanmasıyla ilgili bilgiler size akar zaten. Aile diziminde çok önemli açılımlar olur. Bir kişi kendisini başkalarının oynadığını görürken sanki kendiyle ilgili bir tiyatro sahnesi izler gibi burayı izler. Ve siz ona ne kadar anlatırsanız anlatın, sen aslında şöylesin, sen şunu yapmıştın, sen şöyle de davransan daha iyi olurdu deseniz de bu kişiye hiçbir şekilde işlemeyecek olan bilgi, kişi ayna gibi kendini orada gördüğünde hazır olduğu bütün inanç ve bilgiler ona iner, değişmesi gereken yine Yaradan'ın izniyle değişir. Şifa her zaman ondadır. Bizde değil zaten. Buradaki önemli nokta moderatördür. Yani bu kişinin uygulayıcısı, bu işlemin uygulayıcısı. Bu kişinin e, tabii ki yetkin olması lazım ama yetkinlikten de öte en önemlisi e, başkalarında hayatına yargıdan çok uzak olması lazım. Çünkü orada neler çıkacağını bilmiyoruz. Eğer kendi hayatında bir şeyleri e, halledemediyse orada gördükleri moderatörü de yaralayabilir. O zaman en kötüsü hiçbir işe yaramaz. Ee, gelelim katılımcılara. Katılımcılar illa dizim açtırmasına gerek yoktur. Ee, katılımcılar dizim açtıranla neredeyse eşit seviyede şifalanabilir. Yine onun ne derece açık olduğuyla alakalı, yani ne derece tekamülüne yaklaştığıyla alakalıdır bu. Eğer siz de aile dizimini deneyimlemek istiyorsanız mutlaka ama mutlaka deneyimleyin. Gidin ilk önce katılımcı olun. İlla dizim açtırmanız gerekmez. Benim gibi sürekli korkuyorsanız, ben de ilk dizim açtırırken birebir dizim yaptırmıştım. Birebir aile dizimi yaptırdım ve e, kamera şakası zannettim. Her yere baktım, bana çok ilginç gelmişti birebir. Fakat o zamanlar çok yeniydi Türkiye'de sistem. Herkesin çok iyi bildiği bir şey değildi. Sonra defalarca rol aldım, e, katılımcı olarak bulundum ve kendimde inanılmaz şeyler keşfettim. Benim dizimim açılmadı halde. Her seferinde korktum, kendimi geri çektim. Bir türlü dizimimi açtırmaya e, elim ayağım yanaşmamıştı. Ama açtırır açtırmaz üç dört kere dizim açtırdım diye hatırlıyorum. E, aileyle ilgili. Açtırır açtırmaz da hayatıma çok büyük dönüşümler oldu zaten. Bunlar birdenbire hayatınızın alt üst olması gibi şeyler olabiliyor. Yani ailenizle aranızın iyi olduğunu düşünürken birdenbire ailenizle e, bozulabilirsiniz. Eşinizle hani sallan yuvarlan bir ilişkiniz varken birdenbire bir bakarsınız boşanıveriyorsunuz. Yani bunlar da başınıza gelebilecek. Her şeyin yine Yüce Yaradan'dan olduğunu anımsayalım.
Ee, çok uzun zamandır aile dizimi yapıyorum. Hep yüz yüze yapıyordum. Ancak şimdi e, içimde bazı şeyleri oturtmadan tamamen nasıl en iyisini e, sunabileceğimi bilmeden e, aile dizimini online yapmak istememiştim. Ve ben bu videoyu çektiğim bugün e, YouTube'a da yüklüyorum. E, ve e, online aile dizimine başlıyorum. Çünkü içimde e, o puzzle'ın parçalarını topladım ve bütüne e, nasıl hizmet edeceğimi biliyorum. E, aile dizimi olarak olabilir, başka konularla olabilir. E, bütünün hayrına e, bir rehber olarak buradayım. Dilerim bir gün seninle de yollarımız kesişir. Bu videoyu seyreden, ihtiyacı olan, değişime hazır olan, şifaya açık olan herkesle yolumuz dilerim bir gün bir yerde karşılaşır. Görüşmek üzere. Şifa olsun şimdiden.